Vurma. Abi telefon yok ki orada. <laughs> Dayıcım sen neyle konuşuyorsun?
Ne alaka?
<laughs> Ha, telefon geldi. Ulan böyle.
SinirÖtesi kanalına hoş geldiniz. Ben Orhan.
Ben Osman.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videolardan hatırlayacağınız üzere şey yapıyorduk. LSET görevimiz vardı. Ondan sonra oradan kaçış görevlerimiz falan vardı. Kaçarken helikopterlerimiz falan düşmüştü hatırlayacağınız üzere arkadaşlar. Ondan sonra Kaptan Price'la falan o ekiple devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Bu görevde bir tane köye baskın yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Sendeyiz Orhan.
Sebep.
Çünkü neden olmaz?
He. Bana bırakın. Ben ne yapacağım? Ona bırakacağım. Sonuçta biz yiyeceğiz.
<laughs>
Bana bırakın. Buyur bakalım şimdi. Sen ne yapacaksın? Ben de ona bırakacağım. Neticede biz yiyeceğiz.
Bana bırakıyor musun abi?
Kaça bırakıyorsun?
Çok ne alaka ya?
Osman onun anlamı, onun hiçbir alakası yok. Vazgeç, söyleme.
Biliyorum. Söyledik artık.
Video uçakla geliyordu. Samet Call of Duty dedi.
<laughs> Normalde çorba hortumla geliyordu. Bak Bahattin abi tabak dedi.
Yok lan, video füzeyle geliyor. Yine her yerimden bir füze yiyorum ben.
Ha.
Lan yine granada yedik. Ben ne zaman bunu İngilizcesini doğru düzgün bir şekilde söyleyeceğim bilmiyorum.
İnşallah. İnşallah öğrenirsin Samet.
Eline füze alan Cem Yılmaz kesiliyor ya.
Tamam anladık. Hepinizin bir babası var.
Yani bütün askerlik öyle geçmiş olabilir mi? Baba ne haber? İyi baba ne olsun. <laughs> Sıkarım ha. <laughs> Bu ne lan?
Gaz şunlara saldır, vallahi gazımızı aldılar ha. Adamlar beni yiyor, bu gerizekalı mal mal bana bakıyor ya.
<laughs>
Osman.
Efendim.
Sen komik mi buldun?
Evet, komik buldum.
<laughs> Ortam hakkında ne düşünüyorsun?
Valla her şey harika. Kanalın gidişatı da bence güzel. Daha da artacak sayımız.
İnşallah.
Her şey iyi gidiyor bence yani.
Samet,
Buyur canım.
sen Osman'a söylemedin mi kanalı kapatacağımızı?
Osman kanal başörtüsü taktı haberin yok.
Dedi mi gerçekten adam?
Dedi, duydum, yemin ediyorum duydum.
<laughs>
Ya kendi
İğrenç espriden
Öyle mi?
isteğiyle kapat.
sonra Allah belanızı versin. <laughs> Tabi size demedim gençler. Komple görevi sıfırladık, ağzınıza yanayım ya.
Umutsuz vaka gibisiniz ya.
Aynen öyle.
Tamam, ben o kadar saldırıyorum. Hayvan herif bir dur. Hayvan herif nerede geçiyor lan?
Hayvan herif, hayvan herif. Tanıdık geldi.
Hayvan herif, hayvan herif. Puh, Allah belanı versin senin diyor. Bu yaşa geldin bunu mu yaptın? Öküz, öküz.
Ulan bir tane köpek için pompalının bir şarjörünü boşalttım.
Gene 20 köpek falan geldi mi sonra da?
Salak o diğer görev. Spoiler verme millete.
Hayvan herif Şener Şen'de de geçiyor, Cem'de de.
Cem nedir ya her zaman?
Hayvan herif, hayvan herif. Tüh.
Sen onu bana at.
Tamam.
Durun oğlum. Adam neyle tarıyorsa canı sıfırladı ya. Şuraya çöm ya. Gençler bizim acilen bilgisayar düzüp CSGO falan atmamız da lazım. Haberiniz var biliyorsunuz değil mi?
Evet. Ama bu aralar hiç düzecek gibi değiliz bence.
Yani şu an maddi sıkıntılar çekiyorum ben özellikle.
Ben
Maddi geç dışarı çıkamıyoruz zaten.
Salak zaten kargoyla söyleyeceğim için hiçbir sıkıntı yok yani.
He.
Şöyle bir 2,5 milyar olursa çok mutlu olurum.
ha, 2500 ay taksit yaptırabiliyor muyuz?
Kredi kartına 12.000 ay taksit yapıp ayda 1 lira 1 lira ödesek oluyor mu?
Olmuyor. Vallahi olmuyor Kirvem. Bizim böyle bir paramız yok.
Yani
Yok be.
2500 ayağım bölsek acaba?
Oğlum bir işlemci için tarla satılır.
Ama iki tane için satılır.
Benim Divri'de iki tane tarlam var. Birini satsam yine ödeyemeyiz.
Saçmalama oğlum. Bir takım elbise için tarla mı satılır?
He yani.
Ama iki takım elbise için satılır.
Allah kahretsin ya.
Alıyoruz güzel bayan.
Ödeme nakit mi kredi kartı mı?
Oğlum tarlanız yok mu lan? Satsak da işlemci alsak.
Lan
Mantıklı.
benim tarlası olan birine benziyor mu?
Hmm.
Kanka para yok, tarla yok. Nasıl alacağız işlemciyi?
Benim en fazla villam olur.
Vay.
Ama en fazla olduğu için yok. <laughs>
Osman,
Dinliyorum.
senin bir kronik hastalığın var mı?
Yok.
Böbrekler sağlamdır ya senin.
Organlar, aynen ben de onu diyeceğim. Organlar sağlam mı?
Çok enerji içeceği içtiğim için sağlam değil.
Sağlam sağlam.
Biz onları sağlamlaştırdık Osman, sen korkma.
Değil. Nasıl yapacağım?
<clears throat> Adam meslek sen. Sen yeter ki bize bir H de.
Çok vermezler ki. Vermezler ki. Çok vallahi vermezler.
Denemekten zarar gelmez ya.
Aslında mantıklı bir işlemci eder mi etmez mi denemeliyiz.
Neydi lan? Emrah'ın evlenme teklifinde miydi? Sen bir H de. Orada.
Yok lan. Sen bir HD orada değildi.
Ya kim? Nerede?
Bu HD kısmını mı diyorsun?
He, HD.
HD metin metin.
Sen bana bir H de.
HD HD şeklinde yazılmış.
Sen bana bir H de, yüksek çözünürlüklü mutluluğumuz olur Eda.
Sonunda yarım kafiye var. Olmasa da işte çeyrek kafiye falan abi.
Onu da atarım ben sana.
Atma ya işte. Ya bu ne? Bu ne? Bu kadar ne buluyorsunuz da tarıyorsunuz anlamıyorum ki ya.
<laughs>
Bu adamların bu kadar silahı var da biz neye uğraşıp duruyor bunlar ha? Helikopter tara lan orayı. İlla bunu istiyorsunuz. Terbiyesiz hayvan herif. Videonun ortasında atmasa mıydın?
Fark etmez.
Hani ses bakımından orayı komple kaplıyor ya.
Yani ne oldu? Evrenin sırrını açıklıyordum da araya mı girdi? Lotoyu veriyordun son rakam mı?
Bir rakam bulup geleceğim, hepimizi sikeceğim.
Bulacağım geleceğim.
Ya siktir git lan şu okuldan gerizekalı. Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Onu da at. Güzel. Oğlum bu ne lan? Dur dayı da tarama, zaten öldük ya. Beni ne taradı böyle ya?
Baba ne haber diyen yok mu ya? Şuradan bir tane tank çıkması lazım.
Baba, baba ne haber?
Hı.
Arkadaşlar ben bu görevleri daha hızlı yapabilirim ama şey olsun diye. İçerik çıksın diye.
Ne olsun?
<laughs> İçerik çıksın diye daha yavaş yapıyorum. Yoksa bot değilim yani. Bilerek ölüyorum.
Arkadaşlar video dışı maden kastım deyip bir kasa elmas koyanlar.
Tabii ki.
Bence deneyelim.
Yine köpek geliyor. Ben şu eve kaçayım.
Köpekler sana hep dert.
İyi.
Değil mi?
Değil mi Osman? <laughs>
Evet.
Evet.
<laughs>
Ulan oğlum karşı evden bir saldırı var. Anlatamam. Öyle böyle. Yine bizimkilerden birini vuruyordum da Allah'tan oyun sıktırtma.
<laughs> Oyun bile anladı.
Yapma. Yanarız.
Arkadaşlar bu videoyu çekişimin 3. 4. falan yani. Değil mi lan, öyle mi oldu?
Evet.
3 olması lazım.
Ya bayağıdır uğraşıyoruz. Lan beni bir şey tarıyordu. <laughs> Sıkayım ne tarıyorsa dediydim, tank sıkayım. <laughs>
<laughs> Sana ne Samet?
Pompalıyla tank vurmaya çalışıyorum.
Bak o kadar emek var yani. Kişi başı 116 yorum atsanız ne olur ki?
Değil mi?
Ne yapacaksın oğlum yorum? İzlesinler iki AK benim için.
Ne bileyim bulunsun. Bulunsun.
Dayıcım bak bizi bir şeyler tarıyor, tamam mı? Çekil bakayım. O taraftan gidelim. Bak beni bir salın. Yine aynı yerden çıktım. Yuh lan. Kör olsa vururum.
Kör mü olsa?
Oğlum öyle bir pozisyondan kaçırdım ki. Kör olsa vurur.
Ha. Deneyelim.
Tankla karşı karşıyayım hacı. Elimde füze var.
Tamam.
Kaçırdım.
<laughs>
Hazreti Ömer aferin.
Hazreti Ömer aferin sana.
Kanka boş kaleye direkt vurmaktan daha zor muydu değil miydi? Kaçırmak.
Oğlum kaleciyle direğin alakası ne?
Tankla kaleciyi, tankla direği diyoruz. Hani vuramadım diyor ya. Hangisi daha zordu diyor.
Hayır, hayır şey manasına diyorum.
Kaleci.
Kaleci varsa da yoksa da direğe vurursun yani.
Hayır, boş kaleye direkt vurmuş insan. O mu daha zor, tankı vuramamak?
Direkt kale boş yani, kaleci var falan değil. Kale boş.
Aynen.
Onu anladım.
Tamam, size bir şey açıklamakla uğraşmayacağım ama.
Sen neyi sorduğunu zaten anlamış değilim ben.
Kalede kaleci düşün.
Düşündüm.
Kaleci olsa da olmasa da direkt vurabilirsin.
Evet.
Boş olması ekstra bir mallığa girmiyor.
Penaltı noktasından hatta daha iç taraftan böyle vurabilirsin değil mi?
Ha o mallık değil, geri zekalılık.
Ha, ben de onu diyorum. Hangisi daha zor acaba?
Oğlum ben vuruş oyuncusu değilim.
Aga dokunsan yeterli.
Ben yapmıyorum arkadaş. Boş kaleye atmak benim şeyimde, lügatımda yok.
<laughs>
Ya şu evladım.
Tabii herkes kaleden kaleye gol atamadığı için, değil mi?
Ya
Ben bir ara rüyamda öyle bir güzel gol atmıştım ki lan. Böyle yanlamasına top öyle bir faul saldıydı ki.
aklım hayalim durdu de.
<laughs> Ha bak lan o kadar da değil.
Sarp dursa rüya nasıl olsun?
Osman'ınki olsa dururdu çünkü dayanamaz artık ona.
Word X çalışmayı durdurdu.
<laughs> 404 not found error.
<laughs>
<laughs>
Bulunamadı. Dibimdeki adama niye bomba attım ki ben?
O hemşerim nereye?
Vay ayağa kaydı geri zekalının, biz öldük ya.
Vallahi.
Yok benim ayağım kaydı zaten. <laughs> Lan bir yere tırmanıyordum.
<laughs>
Ha küçük bir yer.
Hı.
Oraya tırmanıp adamları tarayacağım. Canım da olsun.
He.
Lan mal düştü.
Tara beni.
Öptüm taramanı tara.
Tara hadi.
Saçlarım.
Beyler şimdi. Samet biz seninle illa iftar yapacağız da.
Ben de varım kesinlikle.
Evet.
Onu şimdi mi söyleyek?
İşte ben. Evet.
<laughs>
Böyle topla şaka hayvan gibi.
Hayvan gibi. <laughs> Ben 16 hesabımla geleyim diyor. <laughs>
<laughs>
O lahmacunu hatırlıyor musunuz?
O çok mu?
Allah. Tat çok güzeldi ya.
Evet.
Oğlum <laughs> el bombasına boğuyorlar lan beni.
Havada tut.
<laughs> Geri at.
Yere
Ha yok atma. Tut sadece.
Öyle atılmaz deyip elimle patlatayım mı? <laughs>
<laughs>
En azından onlar öldürmemiş olur.
Daha el bombası atmayı bilmeyen hayvanlar var.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Bakın beyler, bu bombadır.
Beyler, bu toptur.
<laughs> O direkt top diyelim de. Mevzudan ayıksın tamam mı? Bakın beyler bu toptur.
Ha, bir şey soracağım.
Bayağı ayık düşün.
Biz bu espri çevirmeleri Osman'a yapıyoruz değil mi?
Açmayı mı?
Hayır.
Espriyi açmayı.
Ha, aynen.
He.
Ha, evet onu bana yapıyorsun. Ben pek anlamıyorum.
Sen pek değil hiç anlamıyorsun.
Anla.
<laughs>
Yok, arada sırada anladığım var. O kadar da değil ya.
İnşallah. Batman'i anlıyor musun?
Ya genel bilindik şeyler diyoruz.
Tamam oğlum bu da espri de bilindi. Batman yapsın da göreyim.
Ay,
<laughs>
Batman yatınca neyini göreceksin ya?
Yatsın Batman göreyim. Ha? Batman yatsın göreyim. Ne diyor?
Yatsın Batman diyor, göreyim diyor. Lan Batman yatınca neyini göreceksin?
Jet ski ile git. <laughs>
<laughs> Yok lan işim karşıda değil.
Motora bin, trafiğe kalmazsın.
Karşıya geçmeyeceğim. Randevum bu yakada. Açılın! Açılın lan!
Lan ben motosiklet dediydim. Bunun sürat motoru da mı var lan?
Bak kaptan yürü canım benim. Sonra burada takılıyorsun. Mal mal bekliyor.
Çıktır.
Geçen bölümü hatırlıyor musunuz mu lan? Kaptan Price'ın salaklıkları yüzünden yarım saattir dolandık durduk ya.
Ha evet. <laughs>
Aa,
Unutabilir miyiz o anı?
İşte yani.
şu an The Eternal Sunshine. Unutma merkezi. Bak unuttum. Kaç dakika olmuş?
O kadar kurşun sıktım. Kimseye gelmemiş mi lan? Ne bileyim lan.
Ne demek ne bileyim.
Ama şu bölüm bitsin kapatacağım ya.
Ölçmedim.
Tek bölüm yapacağım bu sefer. Çok öldüm çünkü çok geriye attım. İkinci bölüm yarıda kalır.
Ha, mantıklı.
<laughs>
Ne oldu?
Kaptan Price'e <laughs> bomba attım dibine. <laughs>
Oğlum sen şu adamdan ne istiyorsun?
Ne alıp veremediğin var.
Sevmiyorum şerefsizi.
O da sana bayılıyordu zaten.
Bayılıyordu tabi.
Hatta ölüyordu direkt.
Ah evet bombayı attın ölüyordu.
Hatta ölüyordu. Harbiden ölüyordu.
<laughs>
Bombayı atınca ölüyordu.
Yok mal öyle değil. Benim için ölüyordu.
Hı hı.
Bak gaz, senin gazını alırım oğlum. Senin artistin kime? Bak kafayı kömdüm yürüyorum vururum. Oğlum telefon yok ki orada. <laughs> Dayıcım sen neyle konuşuyorsun?
Ne alaka?
<laughs> Ha telefon geldi. Ulan böyle bir hata yok ama.
Sen iyice kendini deli manyak ettin. Yiyeceksin şapala.
Oğlum telefon yok.
<laughs>
Telefonu karşı tarafa atıyor. Ondan sonra
Hı
telefonla konuştuktan sonra telefonu kapatıyor. Telefon eline geliyor nasıl oluyorsa. <laughs>
Oğlum işte ayakkabıyla konuşuyor belki.
hı.
Bana gelişi zaten 100 lira.
Ya 110'a bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya.
Allah aşkına sen
<laughs>
<laughs> Ya hayatım bir durur musun?
Neyse.
Bir içeri gideyim.
Hayatım bu surat ne ya? Trafikteydim kızım, trip yapma. İyi küs ha, yine küs. Tamam muhatap olmayalım. Ben içeri arkadaşlarımın yanına gidiyorum o zaman. Sana da süre.
Bizden bu videoluk bu kadar arkadaşlar.
Hı.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum muydu? Like mıydı? Evet, onlardan birini yapın arkadaşlar.
Neyse
Kendinize iyi bakın.
Ya yap işte.
Orhan için yorum da yapabilirsiniz yani. O kadar demişti.
Osman'ı öldürelim mi öldürmeyelim mi yorumlara yazın arkadaşlar. Evet.